Tamam, üstünü ben tamamladım. <laughs> Kerem Hoca'dan alacağım onu. Şuradan.
Muhtarım, iyi günler.
İyi günler. Yağmur. Camimizi bile çek. Camiyi de çalmışlar. Vallahi biz de sosyal medyadan öğrendik. Yani şaşırdık da işin açığı. Yani Katolik Kilisesi'nin ruhani lideri 14. Leo'yu, yani dedelerinin bu mahallede yaşandığı söyleniyor. Hayırlısı olsun diyoruz.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica! Considero un dono di Dio il fatto che la prima domenica del mio servizio come vescovo di Roma, Roma ospita il giubileo delle bande musicali e degli spettacoli popolari.